Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni bir dersimizle birlikteyiz. Enes hocamla beraber Kur'an-ı Kerim'de özel okunuşlu kelimeler ya da özel okunuşlu ifadeler. Kur'an-ı Kerim'de e, bazı yerler var ki yazılışı ile okunuşu birbirini tutmayabilir. Onları tespit ettik. Onların genelinde de e, elif harfi söz konusu. Yedi yerde elif harfi vardır. E, bu özel okunuşlu yerler. Bu kelimeler şunlar. Birincisi mesela ene lafzı. Mesela Kafirun suresinde ve la ene abidun ma abettum ifadesi geçer. Şurada elifi görüyoruz. Met harfi gibi duruyor. Ancak met harfi değildir. Yani e, uzatmadan okunur. Ve la ene diye uzatmaz geçişte. Ama durduğumuzda vakıf halinde uzatır. Ve la ene diye dursak vakıf halinde uzatır. Geçeceksek ve la ene abidum ma abettum şeklinde geçilir. Bir diğeri lakinne. Ee, bu Kehf suresi otuz sekizinci ayetteki lakinne kelimesi. Şurada hemen yerinden de gösterebiliriz. Lakinne Kehf suresi otuz sekizinci ayette. Bu kelimenin aslı lakin ene olarak biliniyor. E, dolayısıyla neticede yani bu ene lafzında nasıl ki vakıf halinde uzatıyoruz, e, vakıf halinde uzatıyoruz, vasıl halinde uzatmıyoruz. Burada da aynı. Vakıf halinde uzatılır, vasıl halinde ise uzatılmaz. Lakinne diye vakfedersek uzatılır. Geçeceksek uzatılmadan geçilir. Lakinne huvallah şeklinde uzatılmadan geçilir. Bir diğeri, e, üç tanesi daha doğrusu Ahzab suresinde onuncu, altmış altıncı ve altmış yedinci ayetlerde zunune kelimesi, e, Rasule kelimesi ve sebile kelimesi. Bu üç kelimede de vakıf halinde sonundaki elifler uzatma görevi görür, med görevi görür. Geçiş halinde ise e, uzatılmadan geçilir. Zunune diye uzatılmadan geçilecek. Duracaksak lunune şeklinde dururuz. E, Rasule kelimesinde de yine aynı. Sebile kelimesinde de yine aynı. E, maalesef Word'den P D F'e aktarırken böyle bir terslik olmuş. Ve ata'ner rasule şeklindedir aslında ayet. Ama burada e, Word'den aktarırken bir e, ters çıkmış. Ve ata'ner rasule ve adallûne sebile şeklinde. Neticede yani söylemek istediğimiz bu. Bu üç kelimede durursak uzatırız, geçersek sonunda uzatmadan geçilir. İnsan suresinde de e, iki kelimemiz var. Biri selasil, diğeri gavarir kelimesi. Selasil kelimesinde e, iki görüş mevcut. Asım kıraatini tabi esas alıyoruz. E, selasil kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de yazılış şekli şudur. Sonunda elif var. Yazılış şekli aynen böyle. Sonunda elif var. Burada eğer duracaksak iki şekilde durulur. Biri e, selasil şeklinde cezmederek, diğeri selasile şeklinde med haliyle durulur. Eğer geçilecek olursa da e, selasile diye hiç e, med yapmadan geçilir. Kasır haliyle yani geçilir. Gavarir kelimesi de yine İnsan suresinde geçen diğer kelime. Bunda da duracağımız zaman uzatırız. Gavarira şeklinde. Geçeceksek uzatmayız. Gavarira şeklinde ra uzatılmadan geçilir. Evet Enes Hocam, eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Evet. Sadece selasilde e, iki, iki veci üzere duruyoruz değil mi? Diğerlerinde tek veci.
Selasil'de evet iki vecih, diğerlerinde e, tek usuldür.
Evet. Evet. Ayet sonunda olmayanlar da zaten altında kasır yazıyor. Uzatmamamız gerektiği bize hatırlatılmış.
Evet, burada selasil ayet sonu değil, diğerleri e, ayet sonu.
Evet.
Selasil ayet sonu değil. Dolayısıyla e, onun altında zaten e, yazar.
Tabii bunlar e, okuyuşa farklılık arz ettiği için burada söyleniyor. Aslında Kur'an-ı Kerim'de işte ülaike gibi e, yazıldığı gibi okunmayan başka kelimeler de var. Onları niye söylemiyoruz? Onlar e, farklı vecih veya işte dururken şöyle geçerken böyle gibi e, bir özelliği yok. Onun için onları kıraatte zikretmiyoruz.
Evet, evet, evet.
Bu Mushaf imlasıyla alakalı.
Evet Sayın Hocam. Bu e, deminki anlattıklarımız Karabaş Tecvidi'nin son kısmında e, sektenin hemen üzerinde haşiye tarzında şöyle kenarda şurada anlatılıyor. Ve şöyle kenara aşağıya da yine devam ediyor.
Okumaya çalışalım. Malum ola ki Hafs rivayetinde haleti vakıfta yedi kelimenin ahirine bir şeyden bedel olmayarak elif lahik olmuştur.
Evet, bu elifler e, ziyadedir. Bir şeyden bedel değildir. Veya işte et, e, iki fethaya destek olarak gelen e, elif değildir.
Herhangi bir şeyden bedel değil.
Ziyade. Evet.
Elif üzerine vakıf olunur. Durduğumuzda yani med yapılır. Vasıl e, vasılda elifsiz okunur. Yani uzatılmaz. Biri mütekellim vahde zamiridir. Mütekellim vahde zamiri olan ene'dir. Ene.
Hı.
Mütekellim vahde zamiri ben anlamına gelen ene zamiridir. Ve biri lakinne. Az önce zaten okuduğumuz yer lakinne huvallah. Oradaki lakinnedir. Ve biri ezzunune'dir. Ee, Ahzab suresi onuncu ayetteki zunune kelimesi durunca zunune şeklinde uzatılır. Geçersek uzatılmaz. Ve biri yine Ahzab suresinde geçen Er-Rasule ve ata'ner Rasule diye demin okuduğumuz yer. Ve ata'ner Rasule şeklinde durulur. Geçeceksek ve ata'ner Rasule şeklinde uzatmadan geçeriz. Ve biri Es-Sebile yine Ahzab suresi e, altmış altı ya da altmış yedinci ayet olsa gerek. E, oradaki sebile kelimesidir. Biri ve biri selasil ya da selasiledir. Selasile kelimesi de İnsan suresinde yine az önce bahsettik. Selasiledir, evet.
Bir Hafs'tan
Hafs'tan bir rivayette selasiledeki
D.
selasilede lam iskan ile yani selasil şeklinde vakfedilir.
Hı,
İskan ile vakıftır. Ve biri e, evvelki kavariradır.
hı.
İki tane kavarira kelimesi geçiyor. Biri ayetin sonunda, diğeri de hemen bir sonraki ayetin başında. Şuradan şuradan hemen
Evet. Güzel. Evvelki dediği o. Kavarira iki tane geçiyor.
e, iki tane geçiyor çünkü.
Birinci olan ayet sonundaki kavarirayı kastediyoruz burada.
Evet. E, beş yüz yetmiş.
beş yüz yetmiş yedi.
Evet, şurada iki gaverirayı kastediyor.
Hı, yetmiş sekiz.
Evvelki gavarira. Yani gavarira'nın sonunda normalde elif olmaması gerekiyor.
Hı.
Ama bütün sayfanın son ayetlerin sonunda elif olduğu için tenasüp e, anlamında burada da elif geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Durursa
Fasıla, fasıla uygunluğu için gelmiş.
fasıla e, uygunu, uygunluğu için e, gavarira şeklinde dururuz. Geçmek istiyorsak gavarira gavarira min fiddatin kadderuha takdira şeklinde iki gavarira da uzatmadan geçilir. Zaten ikincisinde olmadığı da görülüyor.
Tamamdır.
Evet Enes Hocam, eklemek istediğiniz bir şey?
Evet. Ee, bazen şey oluyor hocam. Ene zamirini öğretiyoruz. Ee, Mülk suresinin birinci sayfasında var ya caene. Onu da ene zamiri zannedebiliyor öğrenci. O na zamiridir. Onu, orayı uzatacağız. Altında kasır yazmıyor zaten. Ona dikkat etsek iyi olur. beş yüz altmış bir. Ee, belki bir iki sayfa fark ediyordur.
Evet, ona da ben işaret koymuştum.
Hı, hı,
Buradaki C N'nin C N C E N, yani N değil buradaki.
hı.
N zamirlerinde Enes hocamın da ifade ettiği üzere N zamirlerinde geçişte uzatılmaz.
Evet. Evet.
Ama buradaki N değil C E N bize geldiğinde. Halbuki N ben demekti. Burada ben değil biz. Çünkü ne bu e, kelimenin aslı.
Evet. Evet. Ezberlerken veya okurken dikkat etmek lazım.
Evet. Kalu bela kad câena nezîrun diye uzatmamız gerekiyor. Her halükarda dursak da geçsek de buradaki ne'yi uzatacağız. Ama enelerde durduğumuzda uzatırız, geçtiğimizde uzatmayız.
Hayırlı akşamlar hocam.
Hayırlı akşamlar Enes Hocam. Bir sonraki dersimizde sağlık, sıhhat, afiyet üzere buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.